Merhaba arkadaşlar, ben fizikçi Mustafa Hoca. Bir fizik dersinde yine sizlerle birlikteyiz. Bir önceki videomuzda su dalgalarının birinci kısmını işlemiştik. Şimdi su dalgalarının ikinci kısmı, yani su dalgalarında kırılma konusunu işleyeceğiz. Hemen bakalım konularımıza. Su dalgalarında kırılma, su dalgalarının derin ortamdan sığ ortama geçerken veya sığ ortamdan derin ortama geçerken hızını ve doğrultusunu değiştirmesine kırılma denir. Derin ortamdan sığ ortama geçen su dalgaları ışıkta olduğu gibi yüzeyin normaline yaklaşarak kırılır. Burası önemli sevgili gençler. Bakın, derin ortamdan sığ ortama geçen su dalgaları ışıkta olduğu gibi yüzeyin normaline yaklaşarak kırılır. Sığ ortamdan derin ortama geçen, yine burası da önemli. Sığ ortamdan derin ortama geçen dalgalar yüzeyin normalinden uzaklaşırlar. Evet, bakalım. Gördüğünüz gibi bu tarafta derin bir ortam var. Bu tarafta sığ bir ortam var. Dalgamız geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dalganın bir kısmı derin ortamda kaldı. Diğer kısmı sığ ortama giriş yaptı. Ve dikkat ederseniz normalde derin ortamdaki dalganın uzantısının bu bölgede olması gerekirken biraz daha geride kaldı. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi sığ ortama giren su dalgalarının yavaşlamasıdır sevgili gençler. Daha sonra ne yaptı? Dalganın geriye kalanı da sığ ortama girdiği zaman normalde doğrultumuz bu şekilde olması gerekirken ne yaptı? Doğrultusu değişmiş oldu. Şimdi burada arkadaşlar, burada I bizim gelme açımız, R kırılma açımız. O zaman diyoruz ki sinüs I bölü sinüs R, yani derin ortamdaki gelme açısı bölü sığ ortamdaki kırılma açısı eşittir. Derin ortamdaki hız bölü sığ ortamdaki hız, o da eşittir. Derin ortamdaki dalga boyu bölü sığ ortamdaki dalga boyu, o da eşittir. Sığ ortamın kırılma indisi bölü derin ortamın kırılma indisi. Bakın burada şuna dikkat edelim arkadaşlar. Hız ile dalga boyu doğru orantılı, kırılma indisi ile ters orantılı arkadaşlar. Biz kıyas yaparken önce hızı bulacağız. Hızla da kırılma indisi ters orantılı olduğu için buradan yorumumuzu yapacağız. Su dalgalarının hızı yayıldığı ortama bağlıdır. Zaten bu dalgalar bütün dalgalar için geçerliydi değil mi? Yayıldığı ortama bağlıydı. Derinlik arttıkça hız artar. Yani derin ortamda hız daha fazladır sevgili gençler. Derinlik azaldıkça hız azalır. Dalga boyu ile hız doğru orantılıdır. Bunu zaten ne yaptık? Söyledik. Derinlik arttıkça dalga boyu artar. Derinlik azaldıkça dalga boyu azalır. Bizim formülümüz V eşittir lambda çarpı F'ydi. Derin ortamdaki hız sığ ortamdaki hızdan büyüktür. Derin ortamdaki dalga boyu sığ ortamdaki dalga boyundan daha büyüktür.
Dalga frekansı kaynağın frekansına eşittir. Derinlik arttığında veya derinlik azaldığında frekans değişmez. Arkadaşlar biz ne dedik? Herhangi bir dalga ortam değiştirdiği zaman hız değişebilir, dalga boyu değişebilir, doğrultu değişebilir ama frekans asla değişmez. Çünkü frekans kaynağa bağlıdır sevgili gençler. Frekansta bir değişiklik yapıldığında hız değişmez, dalga boyu değişir. Bakın bu çok çok önemli. 3 tane ünlem koyuyorum yanına. Çok çok önemli sevgili gençler. V eşittir lambda çarpı F'yi yazdım. Eğer ben frekansta bir oynama yaparsam, mesela frekansı artırırsam hız değişmez sevgili gençler. Hız değişmediği için de dalga boyu azalır diyorum. Denklemi tekrardan yazıyorum. Şimdi frekansı azaltıyorum. Frekans azaldığı zaman ya da frekansta bir değişiklik yapıldığı zaman hız yine değişmez. Dalga boyu ne yapar? Dalga boyu artar arkadaşlar. Bu önemli çünkü birçok yerde karşımıza çıkacak. Frekans kaynağa bağlıdır. Ortam değiştiği zaman frekans değişmez. Eğer frekans değişiyorsa hız sabit kalır. Hız değişmez diyoruz arkadaşlar. Not demiş, su dalgalarının hızı derin ortamda arttığı için az kırıcı ortam gibi davranır. Su dalgalarının hızı sığ ortamda azaldığı için çok kırıcı ortam gibi davranır. Yani derin ortam az kırıcı ortam gibi davranır. Sığ ortam çok kırıcı ortam gibi davranır arkadaşlar. Şimdi biz az önce kırılmayı tanımlarken derin ortamdan sığ ortama ya da sığ ortamdan derin ortama giren dalgaların hızlarının değişmesinden dolayı doğrultularının değişmesine kırılma dedik. Ama doğrultu her zaman değişir mi? Her zaman değişmeyebilir. Bakın ara çizgimiz, bizim yüzeyleri ayıran çizgimiz eğer dik bir şekildeyse ya da düzgün bir şekildeyse sığ ortamdan derin ortama gelen dalgaların, bakın dikkat ederseniz doğrultusu ne yapmadı? Doğrultusu değişmedi. Yani hız her zaman değişir. Dalga boyu her zaman değişir. Yani derin ortamdan sığ ortama ya da sığ ortamdan derin ortama geçtiğimiz zamandan bahsediyoruz. Hız her zaman değişir, dalga boyu her zaman değişir ama doğrultu her zaman değişmeyebilir. Bazen aynı doğrultuda ilerleyebilir dalgamız. Sığ ortamdan derin ortama veya derin ortamdan sığ ortama geçen dalgaların hızı ve dalga boyu her zaman değişir ama doğrultu değişmeyebilir. Değişebilir, değişmeyebilir. Yüzeyin normaline dik gelen dalgalar doğrultu değiştirmezler.
Evet, şimdi burada birkaç tane örnek çeşitimiz var. Bakın burada düzgün bir dalga leğenimiz var arkadaşlar. Derinlik her yerde aynı. Bakın dalgaların arasındaki mesafelerde herhangi bir değişiklik yok. Dalgamız ne yapmış? Düzgün bir şekilde ilerlemiş. İkinci kısma baktığımız zaman burası derin bir ortam. Burası derin bir ortam arkadaşlar. Burası sığ bir ortam. Neden? Burada çünkü böyle bir tümseklik var. Ve ne olmuş? Burası derin ortam olmuş. Burası sığ ortam olmuş. Bakın derin ortamda dalga boyu daha geniş. Sığ ortama gittikçe dalga boyu ne yapıyor? Küçülüyor sevgili gençler. Bazen bunların çizimleriyle ilgili sorular karşımıza çıkabilir. Bu da diğerinin tam tersi. Bakın burası sığ ortam, burası derin ortam. Dalga boyu önce küçük, gittikçe ne yapıyor bakın? Dalga boyu gittikçe artıyor. Neden? Çünkü gittikçe derinlik artmış oluyor. Burada da burası sığ ortam, burası derin ortam, burası sığ ortam arkadaşlar. O zaman ne oldu? Bakın gittikçe derin ortama doğru ilerlediğimiz için dalga boyu gittikçe arttı, arttı. Ortada en fazla oldu çünkü ortası en derin yer. Sonra gittikçe sığ bölgeye gittiğimiz için dalga boyumuz tekrardan ne yaptı? Küçülmüş oldu. Devam edelim. Burada baktığımız zaman şurada bir kaynak varmış gibi düşünürsek, yayılan su dalgalarını gösterirsek, burası sığ ortam, şu taraf derin ortam gibi düşünürsek, sığ ortamda dalga boyu küçülürken derin ortamda gittikçe dalga boyu ne yapacaktır? Açılacaktır. Yani yandaki gibi bir görüntü elde edebiliriz. Bakın bu taraf sığ ortamdı, bu taraf derin ortamdı. Sığ ortamda dalga boyu daha küçük, derin ortamda dalga boyu ne yapıyor? Gittikçe genişlemiş oluyor. Bu da ortamların sığ ve derin ortamlarda dairesel dalganın yayılma şeklini gösteriyor bizlere. Şimdi baktığımız zaman burada arkadaşlar şurada engelimiz var gördüğünüz gibi. Şu bölgede engellerimiz var. Şurası arkadaşlar derin ortam. Şurası sığ ortam. Burası da çok derin bir ortam. Biz buna üstten baktığımız zaman görüntümüz nasıl olur diyoruz ve hemen yan tarafta gösteriyoruz. Şimdi görüldüğü gibi çok derin ortamda <clears throat> dalga boyunun ne olması lazım? Daha büyük olması lazım. Sığ ortamda küçük olacak, derin ortamda da orta bir dalga boyumuzun olması lazım. Bakın gördüğünüz gibi burası arkadaşlar şuradaki dalga boyumuz en büyük. Neden en büyük? Çünkü burası çok derin bir ortam. İkinci bölgemiz sığ ortam olduğu için dalga boyu, yani dalgalar arasındaki mesafe nedir? Daha küçüktür. Derin ortamsa bu ikisinin arasında bir değerde olmak zorunda. Bu da dalgaların yukarıdan görüldüğü şeklidir. Biz daha önce ne yaptık? Yandan görünen şeklini çizmiştik hatırlarsanız. Şöyle.
Sonra şöyle. Burada ne yaptı? Şu şekilde dalga boyu küçüldü, küçüldü. Buraya geldiğimiz zaman dalga boyu büyüdü. Normalde <clears throat> yandan baktığım zaman bu şekilde olur. Ama üstten bakılma şekli de bu şekilde diyebiliriz sevgili gençler. Evet, bir tane örneğimiz var. Hemen çözelim örneğimizi. Dalga leğeninde K ortamından L ortamına geçen dalganın görünümü verilmiştir. Burası önemli sevgili gençler. Ne yapmış? K ortamından L ortamına geçiş yapmış. O zaman ne yapacaksınız? Hangi ortamdan geliyorsa arkadaşlar o dalgayı uzatacağız. Bakın bu dalgayı ben uzattığım zaman hani K ortamından geliyordu ya. Normalde dalgam L ortamında burada olması gerekiyor. Ama ne yapmış? Daha ileride değil mi? Nerede? Bakın burada. Normalde nerede olması lazım? Burada olması lazımdı ama daha ileride olmuş. Demek ki L ortamındaki hız K ortamındaki hızdan daha büyükmüş. Buna göre hızla kırılma indisini hatırlayın, ters orantılıydı. O zaman ben şunu yazabilirim. NK büyüktür NL yazabilirim. Arkadaşlar kırılma indisi sorularını çözerken ya da yorum yaparken direkt hızı yazıp bununla ters orantılı düşünebiliriz. Derinlikle hız doğru orantılı olduğu için L ortamının derinliği K ortamının derinliğinden daha fazladır dedim. Bunları bir kenara yazdım. Aynı zamanda ne diyorum? Frekans olarak K ortamındaki dalganın frekansı L ortamındaki dalganın frekansına eşittir. Neden? Çünkü dalgalar ortam değiştirse dahi frekansları değişmiyordu. Çünkü frekans kaynağa bağlıydı. L ortamı K ortamından daha derindir. Bakın burada bunu söyledik. K ortamındaki dalgaların frekansı, şunun devamı çıkmamış. Frekansı, bunu zaten direkt söyleyelim isterseniz. K ortamındaki dalgaların frekansı L ortamına eşittir diyelim. L ortamına eşittir. Üçüncüye bakalım. K ortamındaki dalganın hızı L ortamındaki dalganın hızından büyüktür. Bu yanlış. Bakın burada L'nin K'dan daha büyük olduğunu söyledik. Şu doğruydu. K ortamındaki dalganın frekansı L ortamına eşittir. Bunu söyledik. K ortamındaki dalgaların hızı L ortamındaki dalgaların hızından büyüktür cümlesi yanlış. Çünkü L'deki hız K'dan daha fazla. Evet, diğerine bakalım. Dalga leğeninde L ortamından K ortamına geçen dalganın görünümü verilmiştir. Buna göre demiş lambda K bölü lambda L oranı nedir demiş. Şimdi sevgili gençler bakın burada L ortamından K ortamına demiş. Ben şunu uzattığım zaman şurası 90 dereceydi. Burası 30 ise şurası 60'tır. Normalini çizdiğim zaman 30'dur değil mi? Bu benim nedir? Kırılma açımdır. O zaman demek ki biz ne diyeceğiz? Bu şekilde bir sistem verdiği zaman dalgayla Ara çizgi arasında kalan kısım bizim için nedir? Gelme veya kırılma açısıdır. L'den geldiği için o zaman 53 derece bizim gelme açımızdır. 30 derece de bizim kırılma açımızdır. Ne diyeceğiz o zaman? Şöyle yazabiliriz. Sinüs 30 bölü sinüs 53. Bakın ne yaptım? K ortamındaki açıyı L ortamındaki açıya oranladım. Eşittir lambda K bölü lambda, şöyle şunu güzel yazalım. Lambda L yazabilirim. Sinüs 30'un değeri 1 bölü 2 idi. Bölü sinüs 53 0,8 yani 8 bölü 10'du. Bu da eşittir. Lambda K bölü lambda L yazıyorum. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdim. Şöyle çarpıyı koyalım. Lambda K bölü lambda L diyorum. Bu da 10 bölü 10, 16 eşittir. Lambda K bölü lambda L oldu. Buradan da sadeleştirme yaparsak lambda K bölü lambda L'nin değeri 5 bölü 8 çıkar arkadaşlar. Burada bilmeniz gereken nedir? Gelen dalgayla ya da kırılan dalgayla arkadaşlar bizim yüzeyimizin yaptığı açı gelme açısı ve kırılma açısı şeklinde görebiliriz. Su dalgalarının K ortamından L ortamına geçiş şekildeki gibi bakıyoruz. Normalde ışık gibi düşünürsek ne yapmış? Da ışık buradan gelmiş. Normale yaklaşarak kırılmış. Bize ne demiş? Alfa büyük beta demiş. O zaman ben buraya 30, 60 diyorum. Buraya 30 diyorum. Ne yaptı? Normale yaklaşarak kırıldı. Hemen ışık gibi düşünerekten şu yorumu yapabilirim. NL büyük NK diyorum. Işıkta hatırlayın. Ne demiştik? Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçen ışın normale yaklaşarak kırılıyordu. Burada da NL büyük NK bunu yazdık. Hemen devamında ne yapıyorsunuz? VK büyüktür VL. Çünkü kırılma indisiyle hız ters orantılıydı. Devamında derinlik olarak sıralarsak hızla doğru orantılıydı. Frekans sıralaması yaparsak da bunları her zaman yazın sevgili gençler sorularda hemen. K ortamı L ortamından daha derindir. Bakalım, evet doğrudur. Burada söyledik birincide. Burada HK büyüktür HL'de. Dalgaların L ortamındaki hızı daha yavaştır. Bakalım, evet daha yavaş. Onu da söyledik. L ortamına geçen dalgaların periyodu artmıştır demiş. Hayır. Periyot ve frekans ne yapmaz? Ortam değiştiği zaman değişmez diyoruz. Ve burada da cevabımız 1 ve 2 oluyor. Devam edelim. Yine bir klasik bir soru tarzımız var burada. Doğrusal su dalgalarının K, L ve M ortamlarında izlediği yol şekildeki gibidir. Derinliklerini sıralayınız demiş. Yine bu tarz bir soruda arkadaşlar biz ne yapacağız? Işık gibi düşüneceğiz. Işık gelmiş. Hemen yüzeyin normalini çiziyorum bakın. Normali çizdim. Normali çizince ne yaptı? Normalden uzaklaştı. Normalde böyle gitmesi gerekirken normalden uzaklaştı. O zaman NK büyük NL diyorum. Çünkü derin ortamdan sığ ortama geçtiğim zaman dalgalar, ışık ne yapıyordu? Normalden uzaklaşıyordu.
Buraya geldiğimiz zaman bakın yüzeyin normalini çiziyorum yine. Normalde ışık bu şekilde gitmesi gerekirken yine normalden uzaklaştığına göre o zaman diyorum ki bu da L'de M'den büyüktür diyorum. Tek yapmam gereken ışıktakinin aynısını uygulamak. Bunu sıraladıktan sonra artık biliyorsunuz diye düşünüyorum. Ne yapıyoruz? VM büyüktür VL, o da büyüktür VK yazıyorum. Devamında derinlik olarak da HM büyüktür HL, o da büyüktür HK yazıyorum. Zaten doğrudan cevabı bulduk. Cevap ne oldu o zaman? MLK oldu. Bakalım hemen. MLK. Evet, burada cevabı vermemişiz. Şurada sanırım MLK şeklinde olacak. Cevabımız arkadaşlar B olacak. M büyüktür L, o da büyüktür K şeklinde olur. Çünkü tekrar edersek derin ortamdan sığ ortama geçtiğimiz zaman normalden uzaklaşıyoruz. Bu ne demek? K L'den daha yoğun demektir. Daha yoğunsa hızı nedir? Daha küçüktür. O zaman ne yapıyoruz? Bakın M'deki hız en fazla, sonra L, sonra da K şeklinde sıraladık. Devam edelim hemen. Bir dalga leğeninde sığ ortamdan derin ortama geçen dalgaların dalga boyu, hızı ve frekansı için ne söylenebilir? Nereden nereye geçtik? Sığ ortamdan derin ortama geçtik. Sığ ortamdan derin ortama geçtiğimiz zaman dalga boyu ve hızı artar, frekansı değişmez. Bunların hepsini sıralamış, tek tek okumaya gerek yok. Sığ ortamdan derin ortama geçtiğimiz zaman arkadaşlar hızla dalga boyu doğru orantılı olduğu için dalga boyu da artar, hız da artar. Çünkü derin ortamda hız ve dalga boyu daha büyüktür. Ortam değişse dahi frekans değişmediği için dalga boyu ve hız artar. Frekans da ne yapmaz? Değişmez diyebilirsiniz. Evet, dalga leğeninde Y ortamından X ortamına geçen dalganın görünümü verilmiştir. Burada ne yapıyorduk? Bakın Y ortamından X ortamına, değil mi? Y'den geldiği için bakın Y'nin devamını çiziyorum. Şöyle yaptım. Y ortamından bu şekilde gidiyor. Normalde ben dalganın burada olmasını bekliyorum. Ama X ortamında dalga nerede? Daha geride değil mi? Geride kalmış. Yani bu ne demek? Vy büyük Vx demek. Demek ki Y ortamındaki hız X ortamındaki hızdan daha büyük demektir. O zaman hemen şunu da yazıyorum. Hy büyük Hx diyorum. Ve devamında Y ortamındaki frekans X ortamındaki frekansa eşittir diyorum. X'in derinliği Y'ninkinden büyüktür. Bakalım X'in derinliği Y'ninkinden büyük değil. Y'ninki daha büyük. Bu yanlış. Dalgaların Y'deki hızı X'ten büyüktür. Evet, onu burada söyledik. Bu doğru. Dalganın X ve Y'deki frekansları eşittir. Bunu zaten artık öğrendiniz diye düşünüyorum. Ortam değişse dahi frekans değişmez. Çünkü frekans kaynağa bağlıdır diyoruz gençler.
Evet, bir diğer soru. Bir dalga yerinde XY kenarından üretilen, buradan dalgamız üretilmiş, buraya kadar gelmiş. Buna göre demiş hangileri olabilir demiş. XY kenarından ZT kenarına gidildikçe derinlik artmaktadır. Evet, olabilir. Neden? Çünkü bu taraf daha derinse, yani şu bölge daha derinse dalga boyu gittikçe ne yapacaktır? Artacaktır. Çünkü derin ortamda hız ve dalga boyu daha büyüktür. Burası sığ ortam olabilir. Burası derin ortam olabilir. Sığdan derine doğru gittikçe derinlik artabilir. Bu gitti arkadaşlar. Bu olabilir yani. Birincisi olabilir. İkinciye bakalım. Dalga kaynağının frekansı azalmaktadır. Bakın şimdi bu çok önemli sevgili gençler. Burada şunu görmeniz lazım. Şimdi ilk çıkan dalga hangisi arkadaşlar? En öndeki dalga ilk çıkan dalgadır. Bu bizim ilk çıkan dalgamız. Bu da son çıkan dalgamız. Şimdi baktığınız zaman ilk çıkan dalgaların dalga boyu büyük, dalga boyu büyük. Son çıkan dalgaların dalga boyu küçük. Bakın son çıkan ilk çıkan dalgayı bazen arkadaşlar burada yorumluyorlar. Hayır. İlk çıkan dalga en ilerideki dalgadır arkadaşlar. Bu da ilk çıkan dalgaların dalga boyu büyüktür. Son çıkan dalgaların dalga boyu küçüktür. Şunu hatırlayın. V eşittir lambda çarpı F'yi hatırlayın. Şimdi biz frekansta bir değişiklik yaptığımız zaman hız değişmiyordu değil mi gençler? Hız değişmiyor. Peki biz frekansta bir değişiklik yaparsak bu son dalgayı etkiler değil mi? İlk dalgayı etkilemez. Son dalgada dalga boyu ne yapıyormuş? Azalıyormuş. Bu azalıyorsa bu durumda frekansın ne yapması lazım? Artması lazım. Frekansın artması gerekiyor. Bakalım dalganın frekansı azalmaktadır. Yanlış. O zaman dalga kaynağının frekansı ne yapıyordur? Artıyordur diyoruz. Cevap da 1 ve 3 olur sevgili gençler. Bu soru biraz kafa karıştırır. Bakın kitaplarda çıktığı zaman dikkatli olmanız lazım arkadaşlar. Bu her zaman öndeki dalga ilk çıkan dalgadır. Arkadaki dalga son çıkan dalgadır. Ve biz frekans yorumumuzu buraya göre yapmamız lazım. Son çıkan dalganın dalga boyu başlangıçtakine göre daha küçük olduğu için dalga boyu azalıyordur. Dalga boyumuz azalıyor. Frekansta bir değişiklik yaptığımız için hız değişmiyor. Bu durumda biz o zaman dalga boyunu azaltmak için frekansı ne yapmamız lazım? Artırmamız gerekir diyoruz arkadaşlar. Evet sevgili gençler, su dalgalarının sonuna geldik. Bu videomuzda da su dalgalarını bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Fiziği sevin, fizik sevmeyen üzülür diyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.